Kes sesi artık, duydun zili pes. Bu kadarına da çektim res çek. Fişini kalbinin komadan kurtul Meisterx. Sana ver o flow'ları elime, aha düştün dilime. Kurtulamazsın çırpınma, İş delide işlemeli rhyme'larım. Kaç hayat söndürecek dişleme rapimi. Hepinizi diye bak hele yolculuk hele beni gördün gir kefene. Kaç kefere çıkmışsa sefere öde diyetini peşin hadi. Kurşun adrese teslim, sen bunu yersin. Harbiden estim geçtim her daim ben. Poker masasında biz kare as as. Yanıyor iç suyu tas tas, gırtlağını yorma. Boşa kas kas süneper hepiniz hamamda pas pas. Gaziantep Turkish number one. Yolun düşer ise iç soğuk ayran. Sağlam kalmadı sıyrık kafadan. Deli dolu buralar her gün bayram.
Yetmiş model binek tipi Renault'dan fırlayan jant kapağından farkınız yok, çok mu bir mış herkes flow atar ama herkes bunu yapamaz. Farklı sound üretimindeyim sizin için, fark edin diye. Saçmalar ama maksat kafiye, değişim yok, hep aynı. Kişiye özel hitap biçimi de hoş gelir dinleyiciye. Ama ipler elimde, o da bunun farkında. Fakat görmek istemediği gerçekler var aslında. Hiçbir şey yapmamaktansa bir şeyler yapmak hoşuma gidiyor açıkçası. Pis nigga, hadi deneye. Şimdi.
Poker masasında biz kare as as. Yanıyor iç suyu tas tas, gırtlağını yorma. Boşa kas kas süneper hepiniz hamamda pas pas. Gaziantep Turkish number one. Yolun düşer ise iç soğuk ayran. Sağlam kalmadı sıyrık kafadan. Deli dolu buralar her gün bayram. Fark yok bil ki çakal ya da tilki. Kes bir besleme harbi katilin. Sense kereste sahi testere. Meister X X-ray cihazı de buyurun. Barkodu önünüzde okurum onurum yeter bak bana bir göz odanızda siz o sıra durun. Nedir rapteki son durum Meister hep üretici kurum kudurun lan biz size borazan.
Evet.
Destek burada Nizip ve araban marabam araman Ali ağam lan faresi Talihlisi tutsam muhasebesini, paranın ta ebesini, kalkanın yedi sülalesini. Ben maksadım poker masasında biz kare as as. Yanıyor iç suyu tas tas, gırtlağını yorma boşa kas kas, süneper hepiniz hamamda pas pas. Gaziantep Turkish number one, yolun düşer ise iç soğuk ayran. Sağlam kalmadı sıyrık kafadan, deli dolu buralar her gün bayram.